Hava da çok soğuk ya. Ne yani, yılbaşı gelmiş. Ne? Dona dona gidiyorum ya. Yılbaşı gelmişti. Tabii. Tabii ki. Kış gelmiş. Herkes kardan adam yapıyor. Yani kış gelmiş. Herkes kardan adam yapar. Has. Ne oluyor lan? Ben hayal mi görüyorum? Bu nasıl bir dünya? Ne, siz kimsiniz? Ho ho ho. Lan bırakın beni, kimsiniz siz? Ha ha ha. Ah, ah, ah. Bırakın beni, bırakın, bu yılbaşı da mı ya? Ah, ah, ah. Kardeş dur lan. Dur lan. Kanala abone oldun mu lan? Olmuşsun. Ana. Teşekkür ederim. Sağ ol.